Sevgili izleyicilerimiz, Uzat Elini programından herkese merhabalar. Yine bu haftada e, çok zor durumda olan bir ailemizin yanındayız. Sosyal Hizmetler Eğitim ve Yardım Vakfı Onursal Başkanı Nevin Gökçek Hanım ve vakfımızın müdürü Nevin Uğurlu Hanım da bizimle birlikteler. E, ailemizin hikayesini dinleyeceğiz. E, Bekir amca ve Nazife teyze bu evde yaşıyorlar. E, zor durumdalar. E, Bekir amcanın e, sağlık problemleri var. Nazife teyzenin gözü yaşlı. E, biraz bize anlatabilir misiniz Nazife teyze, nasıl günler geçiriyorsunuz?
Nasıl gibi hiçbir şeyim yok işte, hastanın başında duruyorsun. Ev sahibi kirayı istiyor, kirayı veremiyorsun. Evden çık diyor. Çık, nereye gideyim bu hasta? Yatacak yerim yok, oturacak yerim yok. Hiçbir şeyim yok. Elim koynumda oturuyorum.
Bekir amcanın hastalığı sizi daha da yıkmış değil mi?
Daha, daha çok yıktı o beni. Gene kendi kendimize idare ediyorduk. Şimdi bu da böyle dört aydır yatınca hiçbir gelirim yok. Ortalıkta kaldım.
Nazife teyzenin en büyük korkusu o. Hani çocukları var ama onlar da herhalde kendi yağında kavruluyorlar.
Onların yok, onların yok. O da şeyde, otelde çalışıyor, beş yüz lira para alıyor. Karısı hasta, çocuğu hasta. O da çocuklarıyla uğraşıyor, benimle uğraşamıyor. Çocuk...
Herkes kendi hayatında değil mi biraz?
Evet, çocuğu astım hastası. Karısının karaciğeri de, de yiyor. Ondan uğraşıyor, yetiştiremiyor. Bana bir faydası yok.
Siz böyle dört aydır e, sıkıntı çekiyorsunuz.
Biz dört aydır böyle elimiz koynumuzda oturuyoruz. İşte bir ekmek parası götürüveren olursa, onu da saklıyorsun, ışığa suya saklıyorum. Işık kesildi, su kesildi, ev sahibi çık diyor.
Onun parasını oraya, onun parasını oraya herhalde veriyorsunuz değil mi?
İşte veren olursa yapıyor, veren olmazsa elim koynumda oturuyorum. Ne yapayım? Allah razı olsun belediye, kömürümü veriyor, odunumu, şeyimi veriyor, yiyeceğimi veriyor. İşte ondan oturuyorsun. Başka ne yapayım? Akşama sabaha kadar bunun başını bekliyorsun. Ölü de benim başım şey yapar diyorum. Ömür boyunca çekerin. Sabaha kadar başını bekleyip durun işte. Gelir yok, gider yok. Ne yapayım? Ne diyeyim? Allah razı olsun belediye. Başka bir şey diyeceğim yok.
Hiçbir geliriniz yok değil mi Nazife teyze?
Yok, hiçbir şeyimiz yok. Evimiz, köyümüz, hiçbir gelirimiz yok. Ev sahibi de buradan atarsa sokak diyeyim.
Buradan önce nerede oturuyordunuz?
Orada gecekondu var.
Nerede?
Şu arkada.
Ha.
O da onu da tapusu falan yoktu. Yola geçti.
Ha.
Yol, yol geçti diye çıkarttılar. Buraya geldik. Dört aydı. Burada da gelince bu hastalandı.
Bir
Amca nerede çalışıyordu?
sitelerde çalışıyordu.
Ha.
Sitelerde kutu yuvalıyordu, işte odun kesiyordu. Onlar da şey yapıyordu. Kendimizi idare ediyorduk. Ama bu da böyle olunca hiçbir şeyimiz yok, gelirimiz yok. Ev sahibi de çıkarırsa ne yapacağım bilmiyorum. Ortalıkta kaldım.
Ee, biz öncesinde eve tespite geldiğimizde Nevin Hanım, amca da teyze de o kadar gururlu, hani kimseye muhtaç olmamak için.
Değilim, kimseye muhtaç olmadık.
Evet.
Bulursak yiyorduk, bulmazsak yemiyorduk. Kimseye bir şey halimizi arz etmiyorduk.
O daha zoruna gidiyor Bekir amcanın da aynı şekilde. Hani her zaman kiracının sesini duymaları.
Şimdi çok zorumuza, çok zorumuza gidiyor şimdi. Kapıdan bir girecek, bir şey para verecek diye bakıyoruz. Ev sahibi de beni öyle yapınca ben korkuyorum şimdi ne yana gideceğim.
Ne yapıyor ev sahibiniz?
Çıkın diyor, müteahhite verdim ben burayı diyor.
Hemen yıkılacak mıymış hemen burası?
Para, şuraları yıktılar. Şuralar yıkık.
Hı.
Bizi bekliyorlar.
Ha, sizi bekliyorlar.
Bizi bekliyorlar. Diyorlar, sizin için mi duracağız diyorlar, yıkacağız diyorlar.
İşte onlar da haklı tabii bir, bir şekilde programdaysa olacak inşallah.
Ne yapacağımı bilmiyorum, ne yana gideceğim.
Uyuyor şimdi şey değil mi?
Bana bir yatacak bir yer, bir, bir şöyle şey yapın ne olur yardım edin.
Sen ağlama ağlama sen. Ne ağlıyorsun? <laughs>
Çok zoruma gidiyor, şimdiye kadar böyle yapmıyordum.
Of, ne yapacaksın? E, ne olacak? Allah Allah e, e, kurulu düzeninizi bozmasın. Ne olacak ki? Mutlaka bir çaresi var. Ölüme çare yok.
Umut, umut yok, umut. Doktorlar da diyor, akşam sabah doktora götürecekti bu çocuk, kız çocuk
Ha?
diye ben de ameliyat olacağım da diye ameliyattan kalkmayacağım. Ağladı, ağladı kız da, baba ben ameliyatta başımı bekleyeceğim diyor. Bekleme diyor, bekleme diyor, ne satı diyor, öleceğim ben diyor.
Niye ölecek ya? Allah korusun. Her hastalanan ölüyor mu? Olsun, Allah'tan ümit kesilmez.
Kim geldi?
Siz Nevin Hanım'ı tanıyor musunuz? Melih Bey'in eşi, Büyükşehir Belediye Başkanı Nevin Gökçek.
Ben bir sefer Altın Park'ta gördüm.
Öyle mi? Ah canım benim.
Ee, geldi. Ya dediler ki Melih Gökçek'in hanımı geldi.
Ha.
Bir arkadaşın arabası vardı. Bindim gittim oraya kadar.
Ha.
Ben de kaç aydır hastayım.
Geçmiş olsun amcacığım.
Ee, dedim ya arkadaş, madem ki bizim başkanımız, gidin göreyim, ben de göreyim. Vardım buraya, işte hayatına biraz baktım, biraz burada konuşmalar oldu. Onları dinledim. Beni aldılar getirdiler buraya.
Ha.
Tek.
Sizi ziyarete geldi Nevin Hanım bugün.
Evet, haberim var. Akşam oğlum bana söyledi. Başkanımızın hanımı gelecek. Böyle böyle dedi. Ben de iyi dedim.
Gittim geldim gördüm işte, Allah razı olsun, geliverdiler bana.
Biraz sıkıntıda olduğunuzu duydu Nevin Hanım. E, kendisinden ne gibi istekleriniz olacak sizin? Biraz durumu anlatabilir misiniz iyiyseniz?
Ya şimdi benim durumum şöyle. Ee, başkanımızın hani haber olmuş, Allah razı olsun. Geliverdiler, baktılar, gördüler. Yardım edenim yok. Burada hiç yardım edenim yok. Ben çalışkan adamdım ama ellerine geliş. Bizim yani komşular yardım ediyor, oradan buradan geliyorlar.
Onların yardımıyla geçiniyorsunuz değil mi amca? Bir geliriniz yok.
Yok Mevlana şükür olsun. Gene de komşum yardım ediyor.
Allah razı olsun komşundan amca.
Ben uysal insanım. Ya işte böyle.
Allah size şifa versin en kısa zamanda inşallah. Ee, daha iyi olduğunuz günleri görürüz inşallah.
Ben çalışkan adamım ama elden bir şey gelmiyor işte.
Sağlık sorunları girince biraz araya olsun yani.
Olsun. Ha, olsun.
Yine çalışırsınız inşallah.
İnşallah, inşallah. Bizim hani bir gelir olsa bir yerde bir dayanık, yardımlaşma olsa iyiydi.
Ee, Nevin Hanımlar bugün o yardımlaşma için buradalar. Sizin ihtiyaçlarınızı gidermek için geldiler. Vakıf olarak Sosyal Hizmetler Eğitim ve Yardım Vakfı.
Allah Allah
İnşallah daha iyi olacak bundan sonra.
İnşallah. Her kızım olmasa ben ne yapardım ki? Senin kadar kız var ya işte burada.
Evet.
O da olmasa ben ne yapardım? Gece gündüz koşturur bana.
Te- teyzemiz de çok güzel bakıyor size. O da çok memnun sizden. Hiç küsmedik diyor bu zamana kadar.
Biz hiç kavga yapmadık.
Hı hı. Maşallah ne güzel.
Ne güzel.
Hiç ben uysal insanım ya.
Şu da yok, şu da yok demedik. Hiç şuyumuz da yok demedik. Soğan ekmek yedik böyle işte halimiz dört ayda böyle oldu.
Olsun, sen şimdi bir şükür de bakayım, bu belki bir küçük bir imtihandı bu. İnşallah amca iyi olacak.
İnşallah.
İnşallah sen böyle olduk demeyeceksin.
Ev sahibi de gelip bağır bağır verince çok hoşuma gidiyor benim.
Boşa bağırmayacak, bağırmayacak, bağırmayacak inşallah.
Ben şimdi şöyle, şöyle bir soru var.
Ha.
Ben insan, yani uysal bir adamım. Uysal olunca sesim çıkmıyor tabii. Abla vereceğim diyorum, abla vereceğim.
Çıkmasın da.
Günden kötü geldi.
Öyle olunca da benim param ne diyor, bağırıyor. Ve hanım da canı sıkılıyor.
Kaç lira borcunuz var?
Ben
Dört aylık kira var.
Kaç lira?
veremedik, veremedik.
İki yüz elli milyondan bilmiyorum kaç para diyor, bilmiyorum ki.
Veremeyince de bunun da bize bağırıyor.
Bir milyon.
Ben tabii
E görmüyor mu sizin halinizi? Ev sahibi görüyor.
görüyor, görüyor. Neyse, sıkı.
Görüyor, çık diyor, çık.
E ne yapacaksın şimdi? Hastalık geldi. Ne yapacağız?
Şimdi komşuladı, komşuladı burayı yıkınca ben kirayı şey vereceğim müteahhite, çıkın evimden, nereye giderseniz gidin.
Tamam, versin müteahhite, çıkın buradan. Tamam, çıkartalım sizi buradan. Tamam. Sizi biz bir başka bir yere taşıyalım. Oldu mu amcacığım? Boş ver, bu al da kendi evinin olsun, kendisinin olsun. Yıksın, ne yaparsa yapsın. Oldu? Tamam, ev sahibine de söyle, biz çıkıyoruz. Yarın çıkıyoruz bu evden de. Tamam mı?
Ya çıkacak, nereye gideceğim?
Ben seni götüreceğim, götüreceğim ben seni. Hazırladım yerine.
Allah razı olsun.
Tamam mı? Heh.
İçiniz rahat olsun amcacığım artık.
Seni ben taşıyacağım, oldu mu?
Allah.
Yarın taşıyacağım seni.
Ben de sana yardım ederim.
İnşallah.
Bak nasıl yardım ederim biliyor musun?
<laughs> Ay.
İnşallah.
Çalışırım, öyle yardım ederim. Başka çarem yok. Tamam, Allah bin kere razı olsun. Şahane bir şey yemek.
Çay falan yemek, ne yapacağız çayı yemeği? <laughs> Saat üç buçuk, üç buçuk.
Ya çıktı da bunlar.
Hı?
E sen acıkmadın mı?
Yok.
Acıktı bunlar.
E sen acıkmayınca biz de acıkmıyoruz.
Niye?
Sen yemek yersen biz de yiyeceğiz. Canın ne istiyor? Bir söyle bakayım, ne istiyor canın? Bir şey istesin canın.
Ya, çorba, ekmek ne bileyim.
Çorba yer misin?
Yeriz tabii, ne yer?
Tamam, ben sana çorba yollayayım şimdi. Hemen gidince çorba yollayacağım, tamam mı? Ama içeceğim, söz ver bana.
İçeri.
Söz veriyor musun içeceğine?
Öyle gururlu ki Bekir amca, hastalığı, yaşadığı sıkıntılar insanlığından, güzel yüreğinden hiçbir şey kaybettirmemiş. Çalışır ben de sana bakarım diyor uzatılan bu yardım elinin sahibine. Sevgili izleyicilerimiz, kısa bir süreliğine ailemizden ayrılmıştık. Şimdi tekrar onlarla birlikteyiz. Sosyal Hizmetler Eğitim ve Yardım Vakfı Onursal Başkanı Nevin Gökçek Hanım ve Yönetim Kurulu üyeleriyle birlikte e, ilk misafirleriniz biziz herhalde yeni evinizde, değil mi Nazife teyze?
Evet, sizsiniz. Sağ olun, var olun. Allah razı olsun. Allah çok versin milletimize. Bizi kurtardılar kiradan. Çok iyi oldu, sevindim.
Nelerden kurtuldunuz? Biraz anlatın bize.
Kira, kiradan kurtuldum. Ondan sonra güzelce evime geldim. Güzel güzel oturuyorum.
Ev sahibinden çok şikayetçiydiniz değil mi?
Çok, evet.
Ondan kurtuldunuz en başta.
Kurtulduk. Ev sahibinden kurtulduk. Allah razı olsun. Sağ olsunlar.
Gözünüzün yaşı dinmiş bugün, güler yüzlüsünüz.
Dindi dindi. İyiyim şimdi, sevinci, sevinçliyim. Çok sevinçliyim.
Allah bin kere razı olsun. Önce muhtar yönetti. Muhtar sizi buluverdi. Okumuşluğum yok, yazmışlığım yok. Bir yer bilmiyorum. Sağ olun.
Peki Bekir amca beğendi mi evi?
Bekir amca görmedi ki. Gözü yumuk geldi, yatırdık, gözü yumuk yatıp dur işte.
Hiç görmedim yani, şöyle bir bakmadım etrafa.
Yok, yok. Hiç bakmadı.
İnşallah kendine gelince o da bir bakar eve.
İnşallah, inşallah. İnşallah. Allah büyüktü. Ne diyeyim? Yani nereye gidiyoruz biz diyor. Buradan çıktık diyor. Nereye gidiyoruz diyor. Ben dedim yine dedim sağ olsunlar dedim. Yeni ev verdiler dedim. Yeni eve gidiyoruz dedim. Etti kafasını sallayıverdi. Başka bir şey demedi. Geldi yatırdık yatıp durur. Bir şeyden haberi yok.
Muhtar beni aradığında öbür evde dedi ki e, evin dedi beyi dedi amca çok rahatsız hastanede yatıyor dedi.
Ha, hastanede yatıyor.
Teyze de dedi <clears throat> ev sahibine kirayı veremediği için dedi sabah erkenden çıkıyor dedi.
Veremedi.
Hava kararasıya kadar eve gelmiyor dedi.
Gelmiyor.
Öyle mi yapıyordun?
Eve, eve hiç gelmedim. Bu da hastanedeydi.
Ne yapıyordun?
Ben komşulara gidiyordum. Komşulara, evet.
Karşılaşmamak için ev sahibiyle.
Gidiyordum, komşularda oturuyordum akşama kadar. Akşam ezanı geliyordum, kapımı kilitliyordum.
Evde yok numarası mı çekiyordun o zaman ev sahibine? Ha?
Çünkü <clears throat> bu taraf kapıdan girdiğimde de cam yoktu. Gece, gece lambasını yakıyordum.
Göremiyordu seni.
Te, evet, gece lambasını yakıyordum.
Görünmemek için.
Gece lambasıyla oturuyordum. Gidiyordum o muhtara ağlıyordum, ağlıyordum. Ondan işte muhtar, <clears throat>
Ama şimdi gülerek anlatması ne kadar güzel değil mi o günleri yani?
Çünkü o ifade gitti başka.
muhtar çok durmadan, durmadan gittim. Her gün gidiyordum muhtara. Ne olur ben ne yapacağım, nerede kalacağım, sokaklarda kalacağım. Sigorta yok, bağkur yok, para yok, ev sahibi geliyor para istiyor. Kepaze oldu mudu? Sağ olun, Allah razı olsun.
Peki kar yağdı biliyor musun? Kar yağdı. Gördün mü karı?
Evet. <clears throat>
Bak buradan camdan görünüyor. Kar yağdı. Ha?
Evet.
Nasıl, beğendiniz mi yeni evinizi?
Güzel güzel.
Güzel.
Mevlam'a şükür olsun.
Mevla'ya şükür olsun, evet.
Eviniz güzel, böyle camdan da dışarıyı izlersin artık Bekir amca, değil mi?
Evet.
O gün içtin mi çorbayı? Çorbayı içtin mi?
İşte
Şimdi gene yollayacağım sana çorba. Ama içeceksin gene, tamam mı?
sağ
Tamam. Sana gene güzel çorba yollayacağım.
<clears throat> Allah razı olsun.
Tamam.
Sağ olun, var olun.
Tamam, gene yollayacağım sana çorba. Oldu mu?
Tamam.
<laughs> Bakıyor. <laughs>